Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Territorial iyi oynuyoruz ama speedrun yapıyoruz arkadaşlar. Şu an başladık ve speedrun'a da başladık. Hemen hızlı bir şekilde büyüyeceğiz. Evet, çok hızlı bir şekilde Türkiye topraklarını aldık, görüyorsunuz. Hemen şu içimizdeki kalanları yiyoruz. Şöyle şöyle. Sonra şu adaları hemen 2 dakika alayım. Adalar da önemlidir. Kıbrıs adası en önemlisidir. Şöyle içimizde kalanları hemen sömürüyoruz. Hop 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 hop. Şöyle hop hop. Hop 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 hop. Tam çok güzel sömürdük her yere. Arap Yarımadası da bizim olsun artık. Bayrağımızı da şöyle takalım hemen. Arap Yarımadası gel bakayım. Tamam, Arap Yarımadası bizim oldu. Afrika'ya bir gözüm takıldı. Hemen şöyle çok hızlı bir şekilde al, bas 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 bas. Daha Afrika'ya gideceğiz. Avustralya'ya gideceğiz. Oho, daha çok yer var. Bas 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 bas. Hepsine saldır, hepsine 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 hepsine. Hepsine saldır, hepsine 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 hepsine. Hepsine hepsine. Hepsine saldır, hepsine. Hepsine saldır. Allahu Ekber. Speedrun gücü. Allahu Ekber. Şurayı da al. Tamam, Afrika bizim. Avrupa seni istiyorum. Şu adaları da alayım. Kocaman adalar. Sen de şöyle gel bakayım. Şimdi Rusya ve Çin tarafına, Asya'ya yönelelim. Doğu Asya'ya yöneldik şöyle. Ama bayrak gitti, bayrak gitti. Çok güzel. Speedrun. Tamam. Tam Rusya, Çin, Hindistan, Avustralya'ya kapılarımızı dayandırıyoruz artık. Ondan sonra tek zaten şey kalıyor. Şey kalıyor da şu Amerika kıtası ve şura. Hemen Speedrun'a devam edelim. Şöyle çok hızlı bir şekilde. <clears throat> Şurayı da gönder. Şuraya da. Hadi hadi.
Hemen hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde şöyle orayı da alıyoruz yavaştan. Tamam. Güzel, şurayı da al. Sonra şuraya gönder. Çok güzel speedrun. Hadi hadi. Gönderdim mi gemiyi? Yani gemi neyse. Oraya gidiyor gemi. Hemen şuralara da adam çıkartmaya çalışacağım. Hemen Afrika diyorum ya. Amerika'ya da yöneleceğiz hemen. Şöyle. Çok hızlı büyüdük çünkü. Hemen hepsini yok edelim. Ben buraya gemi gidiyor. Oraya gitmiş gemi. O zaman şuraya da gönder. Oradan Amerika'ya ilerleyebiliriz. Şöyle. Çok güzel. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar biraz bulanık çıkıyor evde. Üzgünüm. Ne olduğunu ben de bilmiyorum pek. Evet. Amerika kıtasına resmen giriş yaptık ve Amerika artık bizim. Şöyle alalım. Şuraları da alalım ki bunlar ölsün. Şöyle şöyle. Güzel. Şunu da şöyle. Speedrun speedrun. Bakayım. Ha, her yere almışız işte. Hemen hemen. Hemen şöyle. Lan bir alamadım ya. Öf, bir gemi göndermiyor. Tamam, şu küçük. <coughs> Hemen şöyle Speedrun'a devam edelim. Çok güzel. Oğlum bir gemi gönder. Heh. Şuralara da. Bir de şurada bir tane vardı. Nerede o? Nerede? Yok mu? Yokmuş. Tamam. Varmış. Neyse. Şimdi bakalım daha nereye kaldı. Hemen şöyle. Tamam, seni gördüm şöyle. Hemen. Bundan kalan küçük devletleri de indiriyoruz. Hop. Şöyle.
Sen de şöyle. Lan. Bunda toprağı var. Oğlum bunun da neyse. Dur. Oğlum nereye gösteriyor? He, şuraya gösteriyor. Ben nereye gösteriyor diyorum ya. Üf. Lan. Anne. Bu ne oğlum? Hani adam he şunu. Ama hala toprağı var bunun. Evet arkadaşlar, bitiyor şu an. Bakalım. Oğlum bu ne ya? Hop. Oğlum nereye gösteriyorsun anlamadık ki arkadaşım. Şöyle. Son iki kişi kaldı ama. Tamam, son bir kişi kaldı ama. Nerede? Nerede bu? Burayı gösteriyor ama. Hala. Bak. Bir kare toprağı kaldı. <clears throat> Oh, onu da gösterdi. Bitti. Bitti. Hiç kimse kalmadı. Şu an Leonard Board'da görebilirsiniz. 8 dakika 30 saniye. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.